Bu videoda Opera GX'teki klavye tuşlarından çıkan mekanik ses efektleri veya işte sekme değiştirirken, sekme kapatırken çıkan özel ses efekti ayarları nereden yapılıyor bunu göstereceğiz. Opera'yı açıyoruz. Bu yan araç çubuğunda Mods kısmı var. Yoksa buradan bu çubuğun ayarlarından bu mods'u aktif hale getirebiliyorsunuz. İkonunu. Buradan Mods'a giriyoruz. Mesela ben şu an Cyberdeck'i kullanıyormuşum. Cyberdeck'in nelerini kullandığımı gösteriyor. Mesela bu müzik de dahil. Mesela bu sesler bu paketin sesleri. Veya bu ikonların üstünde gelince çıkan sesler. Mesela bu paketin klavye sesini kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi açarsam ama kullanmış oluyorum. Böyle bir sesi var. Onun yerine şöyle iki tane mekanik klavye sesi var. Zaten şu maviyi şu an kullanıyorum. Buradan böyle mağazası da mevcut. Bunların bazıları full paket, bazıları sadece ses veya arka plan. Full paketler de böyle oluyor. Bunu mesela koyalım. Bütün tarayıcınızı bambaşka bir hale getiriyor. Gördüğünüz gibi arka plan müziği falan her şey değişiyor. Böyle ilginç bir ses geliyor. Veya bunları açıp kapatırken tamamen tercih meselesi. Burada mesela klavye seslerini de böyle tiklerinden değiştirebiliyorsunuz. Devre dışı bırakmanıza gerek yok. Ama bu sekme sesleri mesela, tarayıcı sesleri, web modding, bu vesaire sesler. Bunların hepsini mods kısmından yapabiliyorsunuz.